Şimdi de zılgıt ve alkışlarınızla konuşmasını yapmak üzere Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanımız Sayın Pervin Buldan'ı sahneye davet ediyoruz.
Merhaba gelemeyi heja, gelemeyi delal, hüm bi xêr hatine, ser seran ser çavan hatine. Sevgili halkımız, değerli arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Düzenlemiş olduğumuz Adalete Çağrı mitingimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, baş göz üstüne geldiniz. Evet, bugün hukuksuzlukların son bulması için meydanlardayız. Bugün adalete büyük bir ihtiyaç olduğu için meydanlardayız. Bugün açlığın, yoksulluğun, sefaletin en üst doruklara çıktığı bir dönemde A K P hükümetinin hukuksuzluklarıyla, adaletsizlikleriyle daha fazla açlığın, daha fazla sefaletin, daha fazla yoksulluğun yaşandığı bir dönemdeyiz. Evet, biz biliyoruz ki bu ülkeyi yönetenler, A K P hükümeti yirmi yıllık iktidarlık boyunca bu süreçte, bu zamanlarda özellikle hukuksuzlukları, haksızlıkları, baskıyı, inkarı, şiddeti daha fazla yükseltiyor ve biz biliyoruz ki bundan besleniyor. Bugün A K P'nin artık toplumun yüzüne bakacak yüzü kalmadı. Bugün A K P'nin artık anketlerde oylarının düştüğünü görüyoruz ve oy kaybeden bir iktidarın sarıldığı ve kendisini ayakta tutabilmek için yaptığı hukuksuzlukları ve haksızlıkları da biliyoruz. Evet, bugün Halkların Demokratik Partisi olarak en büyük haksızlıklara maruz kalmış bir parti olarak, en büyük hukuksuzluklarla karşı karşıya kalmış bir parti olarak A K P'nin Bu hukuksuzluklarını, bu haksızlıklarını elbette ki afişe etmek, deşifre etmek bizim görevimizdir, bizim sorumluluğumuzdur. Onlar ayakta durmanın, iktidarda kalmanın ve bir kez daha seçimi kazanmanın yol ve yöntemlerini Kürtlere saldırarak, H D P'ye saldırarak, kadınlara saldırarak yapmaya çalışıyor. Ancak Kürtler de direniyor, mücadele ediyor ve ayakta kalıyor. Ve sevgili arkadaşlarım, A K P'nin ayakta kalmak için yürüttüğü savaş politikalarını elbette ki ifade etmek lazım. Bugün savaş politikalarıyla beslenen ve savaşı kendisine bir yol edinen A K P hükümeti, kendi içerisindeki iç barışı bile sağlamayan ve komşu ülkelerle çatışma halinde olan, savaş halinde olan bir iktidar haline geldi. Biz bütün bu yaşanan ekonomik krizin de, rantın da, özellikle Türkiye'deki hukuksuzlukların da savaşla bağlantısını kuruyoruz. Niye? Çünkü biliyoruz ki Türkiye'nin kaynakları savaşa aktarılıyor. Bu kaynak Türkiye halklarına aktarılmıyor. Türkiye'nin kaynakları işçiye, emekçiye, esnafa, kadına ve bu ülkede üretim yapanlara aktarılmıyor. Bu ülkenin kaynakları savaşa aktarılıyor. Ve savaş konseptiyle birlikte de rant sağlanıyor ve bu rantla birlikte de A K P kendisini ayakta tutmaya çalışıyor. Bu ülkede yaşayan halklar, bu ülkenin insanları, kadınlar, farklı inançlar, farklı kimlikler bu ülkenin kaynaklarının savaşa aktarılmasını istemiyor. Çünkü savaş ölüm demek, savaş gözyaşı demek, savaş kan demek, savaş acı demek. Ve bunun getirisi elbette ki yoksul halkımızı daha çok vuruyor. Ve sofrasındaki ekmeğin küçülmesine sebep oluyor. Savaş aynı zamanda ekonominin çökmesine neden oluyor. Ve biz H D P olarak Türkiye'nin huzuru için, Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin yarınları için savaşa karşı olduğumuzu bir kez daha bu alandan, bu meydandan bu ülkeyi yönetenlere söylemek istiyoruz. H D P Savaşa karşıdır. H D P savaşa karşı çıkmaya da devam edecek. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Sevgili arkadaşlarım, herkes iyi hatırlar, herkes iyi bilir. Bu ülkede bir barış süreci yaşandı. yirmi sekiz Şubat iki bin on beş tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda kurulan bir masa vardı. Ve bu masanın devrilmesiyle birlikte barış sürecini heba edenler, barış sürecini yok edenler, barış sürecini bitirenler Kürtlerle düşmanlığı esas aldılar. Oysa Kürtlerle barış mümkündü. Kürtlerle uzlaşı mümkündü. Kürtlerle diyalog mümkündü. Ve üç yıllık süreç içerisinde bu ülkede kan akmadı, gözyaşı dökülmedi, canlar toprağın altına girmedi, anneler ağlamadı ve bu ülkede huzur vardı, bu ülkede istikrar vardı, bu ülkede refah vardı ve insanlar geleceğine umutla bakıyordu. Fakat ne oldu? O masa devrildikten sonra, Kürtlerle düşmanlık yolu seçildikten sonra bir kez daha Kürtlerin bütün kazanımlarına ve bütün haklarına el konuldu. Milletvekillerimiz dört Kasım darbesiyle cezaevine gönderildi. Halkın iradesiyle seçilen belediye eş başkanları görevinden alındı, yerlerine kayyumlar atandı ve onlar da cezaevlerine gönderildi. Her gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fezlekelerle birlikte dokunulmazlıklar kaldırıldı ve milletvekilliği düşürüldü. İşte bunun en son örneği Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel arkadaşımızın vekilliğinin düşürülmesiydi. Oysa bilsinler ki Semra Güzel kadınların da, Amed halkının da, Kürtlerin de hala milletvekilidir. Milletvekili olmaya da devam edecektir. İşte, işte bütün bu kötülüklerin, bütün bu hukuksuzlukların, Ve haksızlıkların yaşandığı bir ülkede, Türkiye'de A K P hükümetinin tercih ettiği başka bir yol daha var sevgili arkadaşlarım. O da tecrit meselesidir. Evet, İmralı cezaevinde Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit yaklaşık iki yıldır derinleştirilmiş ve mutlak bir tecrit haline gelmiştir. Bu tecritin gayrimeşru olduğunu Sayın Öcalan'ın avukatlarıyla ve ailesiyle görüştürülmemesinin hiçbir yasal tarafı yoktur. Ve yapılan bu hukuksuzluk hiçbir yasa hükmünde maddesi olan ve geçerliliği olan bir şey değildir. Tamamıyla keyfi olarak, A K P'nin keyfine bağlı olarak uygulanan ve tecriti İmralı'dan başlayıp Türkiye'nin her yerine yaymak isteyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bugün savaşın da, tecritin de, hukuksuzlukların da, adaletsizliklerin de en büyük müsebbibi elbette ki A K P hükümetidir, A K P iktidarıdır, iktidarıdır sevgili halkımız. O yüzden biz Halkların Demokratik Partisi olarak bir an önce bu ülkedeki yasaların, anayasanın, hukukun, adaletin işletilmesini ve tecrite bir an önce son verilmesini ifade ediyoruz ve tecritin son bulması için de mitinglerimizi ve etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu haksızlığa karşı çıkmak kendisine insanım diyen herkesin görevidir, herkesin sorumluluğudur. Dolayısıyla Ankara'ya, A K P hükümetine tecrit başta olmak üzere bu hukuksuzluklara bir an önce son vermesini H D P olarak buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu saldırıların, bu hukuksuzlukların, bu adaletsizliklerin A K P hükümetini de ayakta tutamayacağını biliyoruz. Artık çürüyen, çöken, yönetemeyen bir iktidar var ama karşısında da Kürt halkının, demokrasi güçlerinin, Türkiye halklarının onurlu mücadelesi var sevgili arkadaşlarım. İşte bu mücadeleden de rahatsızlık duyuyorlar. Türkiye halklarının Kürtlerin yanında olmasına bile tahammül edemiyorlar. Bileşen partilerimize Saldırılar yapıyorlar. İşte dün Demokratik Bölgeler Partisi'ne bir operasyon yapıldı ve Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanı Keskin Bayındır şu an gözaltında. Ve Keskin Bayındır'a yapılan bu gözaltı ve bu saldırı aslında bütün Kürtlere yapılan bir saldırıdır. H D P'nin bileşenlerine, H D P'nin yanında olanlara, H D P'nin çeperinde olanlara, H D P'ye selam verenlere, gönül verenlere, elini tutanlara yapılan bir saldırıdır. Ama şunu ifade etmek isterim ki artık ne yaparsanız yapın, H D P gümbür gümbür geliyor, sizin saldırılarınıza da, hukuksuzluğunuza da, adaletsizliğinize de direnişiyle, mücadelesiyle cevap veriyor. Ve bu hazırlık elbette ki bir seçim hazırlığıdır. Bunu biliyoruz. Seçimlere giderken H D P'nin yanında kim varsa H D P'nin kolunu kırmak, H D P'nin kanadını kırmak, H D P'nin ayaklarını yerden kesmek üzere yapıldığını da biliyoruz. Ama bunlar nafile. Bunların artık ne Kürt halkının, ne Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun sizin bu yaptıklarınıza karnı tok, biliyor ve bunun bilincindedir. Dolayısıyla sevgili halkımız, sevgili arkadaşlarım, saldırılar her yerde devam ediyor derken dün bir kez daha Fransa'nın başkentinde Paris'te üç Kürt katledildi. Tam da dokuz Ocak tarihine yakın bir dönemde, yani dokuz Ocak iki bin on bir tarihinde Paris'te üç Kürt kadın siyasetçinin katledildiği ve onun yıl dönümü olan dokuz Ocak'a yakın bir tarihte. Ve biz bu saldırıların, bu katliamların, bu saldırıların ve bu katliamların siyasi saldırılar olduğu, siyasi katliamlar olduğunu çok iyi biliyoruz. Ancak şunu ifade etmek isterim ki dokuz Ocak'taki Paris katliamında katledilen üç Kürt siyasetçi kadının gerçek anlamda katilleri bulunmuş olsaydı, gerçek bir yargılama yapılmış olsaydı, dün Paris'te bir kez daha aynı katliam işlenmemiş olacaktı. Dün Fransa bir açıklama yaptı. Macron'un açıklaması Kürtler Paris'te hedef oldu diye bir açıklama yaptı. Evet, Kürtler dünyanın her yerinde hedeftir. Bunu biliyoruz. Çünkü Kürtlerin yaşadığı her yerde Kürt düşmanlığı vardır. Kürtler her yerde hedeftir. Çünkü Kürtlere karşı bütün dünya bir olmuş, birlik olmuş, inkar ediyor, yok etmeye çalışıyor, siyasetini engelliyor, dilini engelliyor, faaliyetlerini engelliyor, mücadelesini engelliyor. Ama şunu da bilsinler ki Kürtler birlik ve beraberliğini de sağlıyor. Bundan sonra da bu birlik ve beraberlik devam edecek ve dünyanın her yerinde Kürtler bir olacak, beraber olacak sevgili arkadaşlarım. O yüzden diyoruz ki dünkü, dünkü saldırı ve katliamın bir an önce araştırılması, kim yapmışsa, kimler bu operasyona, bu katliama ortak olmuşsa bir an önce ortaya çıkarılmalı, hesabı sorulmalı ve mutlaka cezalandırılmalıdır. İşte bunun içinde, bunun içinde Kürt halkının da birlik ve beraberliğinin özellikle bu dönem açısından çok elzem olduğunu ve ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evet, biz birlik ve beraberliğimizi koruyacağız. Biz mücadelemizi büyüteceğiz. Biz direnişimizi büyüteceğiz ve bu saldırılar karşısında asla ve asla pes etmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz ve diz çökmeyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şimdi, şimdi bir seçim var önümüzde. Üç ayrı tarih söyleniyor. otuz Nisan, on dört Mayıs, on sekiz Haziran tarihleri kulislerde dolaşan tarihler. Ancak hangi tarih olursa olsun, hangi zamanda olursa olsun, kış olsun, yaz olsun, bahar olsun, bu ülkeye baharı ve yazı yaşatacak olan Halkların Demokratik Partisi, Emek ve Özgürlük İttifakı, Türk ve Kürt halkının kardeşliği, birlikteliği ve H D P'nin bileşenleri ve ittifakları, onların mücadelesi bunun seçim sonucu olacaktır sevgili arkadaşlarım. Kapatma davası var önümüzde. Kobani Kumpas davası var önümüzde. Bütün bu hukuksuzluklar devam ederken bizler Çalışmalarımızı hiçbir şekilde aksatmadan, hiç ara vermeden, gece gündüz demeden yedi yirmi dört, yirmi dört saat çalışmalarımızı daha güçlü, daha görkemli ve herkese ulaşarak, her eli sıkarak, herkesin gönlüne girerek, herkesin kapısını çalarak yapmak zorundayız. Biliyoruz ki bu ülkenin halklarının H D P'ye ihtiyacı var ve H D P'de, H D P'nin de seçimlerde başarılı bir şekilde çıkmasına ihtiyacı var. Cumhurbaşkanlığı seçimi ayrı. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Ama H D P olarak büyük bir güçle, büyük bir sayıyla, çok sayıda milletvekiliyle parlamentoya girmeyi, bunu başarmayı ve halkımızı orada temsil etmeyi önümüze bir görev olarak koyduk. Ama Cumhurbaşkanlığını değiştirmekte, bu ülkeyi değişime ve dönüşüme kavuşturmakta elbette ki bizimle olacak, H D P ile olacak, H D P'nin gücüyle olacak. Bunu da hiç kimse aklından çıkarmasın diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, işte adalete en fazla ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde Adana'da olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan, size hitap etmekten ve bu meydanda olmaktan elbette ki büyük bir onur duydum, büyük bir gurur duydum. Ve sizlere geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kazanacağımıza, büyük başaracağımıza hepinizin yürekten inanmasını istiyorum. Çünkü biz inanıyoruz ve bu inançla meydanlardayız. Bu inançla buralara geliyoruz. Siz de bu inançla seçimlere kadar çalışmalarınızı yürütün diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoşça kalın diyorum. Sağ olun, var olun.